Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aleyna. Bu videomda sırasıyla önce son bir ayda neler yaptığımdan ve benim durumumda olan kişilerin neler yapabileceğinden, daha sonra benim durumumda olmayan kişilerin neler yapabileceğinden bahsedeceğim. Biraz tavsiye vereceğim. Bunlar tyt için olanlar. Sonra bunların aynısını ydt için de yapacağım ve en sonda da son bir ayda çözdüğüm tüm denemelerin netlerini göstereceğim ve bu netlerim hakkında konuşacağım. Önce dediğim gibi son bir ayda neler yaptığımdan bahsedeyim. Ben normalde sınav senemde her zaman erken kalkıyordum. Çünkü erken kalkınca daha zinde hissediyordum. Yani kafam daha açık hissediyordum ve ev sessiz oluyordu. Bu yüzden genelde Nisan ayına kadar ve Mayıs'ın başlarına kadar ortalama saat 5'te kalkmaya çalıştım. Fakat son ayda şöyle bir şey oldu. Normalde saat 5'te kalkabilen Aleyna yavaş yavaş kafasını yataktan kaldıramamaya başladı. Bu 5, 6 oldu, 7 oldu, 8 oldu, 9 oldu, 10 oldu ve ben artık sabahları kalkacak enerjiyi bulamıyordum. Ders çalışma saatlerim yavaş yavaş düşmeye başlamıştı. Bunu neden söylüyorum? Bunu yaşayan çok fazla kişi olduğunu biliyorum. Ve bu kişiler bunları sadece kendilerinin yaşadıklarını düşünüyorlar. Ama kesinlikle öyle değil. Dediğim gibi çok fazla kişi bu durumu yaşıyor. Çünkü sınav yaklaştı. Bayağı yoruldunuz, belki tamamlayamadığınız konularınız var ya da konularınız tamam, netleriniz de artmaya başladı ama sınavda öyle yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Yani ben şu an yapıyorum ama ya sınavda yapamazsam diye kaygılanıyorsunuz, stres oluyorsunuz. Bu çok çok normal. Herkes bunu yaşıyor. Sadece siz böyle hissediyormuşsunuz gibi düşünmeyin. Kendinizi rahatlatmaya çalışın. Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sınavda da en iyi performansımı sergilemeye çalışacağım diye kendinizi teselli etmeye çalışın. Şimdi de artık masaya oturduktan sonra neler yaptığımdan bahsedeyim. Benim konularım Mart ayında bitmişti. Matematikte fonksiyon ve polinom ve geometride çember ve sonrası dışında tüm konularım bitmişti. Yani hedeflediğim konular bitmişti. O yüzden dedim ki ben son bir ayda, yani 25 Mayıs'tan itibaren her gün bir tane tyt genel denemesi çözmeye başlayayım ve bunu da çok büyük ölçüde tamamladım. Bazen genel deneme çözemedim ama mutlaka branş denemeleri de çözdüm. Sabah kalkabildiğim en erken vakitte kalkmaya çalışıyordum ve masaya oturduğum andan itibaren yaptığım ilk şey tyt denemesi çözmekti. Tyt denemesini çözüyordum. Ondan sonra kendime birazcık mola veriyordum. Artık yarım saat, bir saat o denemenin zorluğuna göre değişiyordu. Önce kontrol ediyordum doğrularımı, yanlışlarımı. Ondan sonra soru çözümlerini izliyordum. Ben şu şekilde yapıyordum. Az önce bahsettiğim konular var ya, onların soru çözümlerini izlemiyordum. Çünkü ben zaten bu konuları bilmiyorum. Sınavda çıksa da yapamam deyip soru çözümlerini izlemiyordum. Ama bence böyle yapmayın. Onların da soru çözümünü izleyin. Eğer soru çözümlerini izlerseniz sınavda kolay çıkarsa da yapabilirsiniz. Ama eğer sınavda kendinize güvenmiyorsanız, yani o soru size çok doğruymuş gibi gelmiyorsa işaretlemeyin. Çünkü hani boş boşuna yanlışlarınızı, doğrularınızı götürmesin. Bu şekilde soru çözümlerini de izliyordum. Daha sonra yanlış yaptığım tüm konuları not ediyordum ve denemeye zımbalıyordum. Bunu neden yapıyordum? Şu şekilde. Şimdi benim artık konularım bitti ama denemelerde hepsini fullleyemiyorum. Çünkü belli ki hala eksiklerim var ve bu eksiklerimi tamamlamam gerekiyor. Kağıda yazdığım tüm konulardan birer test soru çözüyordum. Peki neden birer test? Yani eğer bir konuyu tam bilmiyorsam, anlayamadıysam niye 3-4 test çözmek yerine bir test çözüyordum? Çünkü ben şuna inanıyordum. Ben o 4 testi bir günde bitirmek yerine bugün deneme çözdüm, o konu çıktı, yapamadım, bir test çözdüm. 3 gün sonra aynı konu bir denemede daha çıktı, yine yapamadım, bir test daha çözdüm. Ya atıyorum bu şekilde bir ay boyunca sürekli o konuyu tekrar etmiş oluyordum. Yani o konuyla bir günde vedalaşmak yerine bir aya yayıyordum ve sürekli tekrar etmiş oluyordum. Ben bu şekilde aralıklı tekrarın çok fazla işe yaradığına inanıyorum.
Faydasını gördüm. Siz de bir de bu şekilde deneyebilirsiniz. Hepsinden birer test çözdükten sonra denemeyi ve çözdüğüm soruları karşıma alıyordum. Ve yanlış yaptığım ya da doğru yaptığım ama yaparken çok ikileme düştüğüm, karıştırdığım soruları açıp bir daha üzerinden geçiyordum ve o sorularla ilgili kısa notlar alıyordum. O konuda tam olarak nereyi karıştırdıysam, nereyi yanlış yaptıysam onu A4 kağıdına yazıyordum. Böyle her ders için A4 kağıtlarım vardı. Bu şekilde denemelere girmeden önce o notlarımı okuyordum. Unuttuğum, karıştırdığım şeyleri tazelemiş oluyordum. Bunu sınava girmeden önce de yaptım. Mesela son bir haftada deneme çözmedim ama o notları sürekli okudum. Bazen netim yüksek geliyordu ve tekrar etmem gereken şey az oluyordu. Bu sefer de branş denemeleri çözüyordum. Mesela diyelim ki fenden 3 tane yanlışım çıktı. O 3 yanlıştan birer test çözdüm. Ondan sonra fenden çözecek konum kalmayınca bir tane fen branş denemesi çözüyordum. Ha şundan da bahsedeyim. Çalışma zamanım pandemiye ve kısıtlamaların olduğu zamana denk geldi. Yani ben tüm gün evdeydim. Fakat siz okula ya da dershaneye gidiyorsanız bu kadar vaktiniz kalmıyorsa şöyle yapabilirsiniz. Okuldan geldikten sonra ya da erken yatıp sabah erken kalkıp okula gitmeden önce bir deneme çözebilirsiniz. Bir seçenek daha var. Benim gibi her gün tyt denemesi çözmek zorunda değilsiniz. 2 günde bir ya da 3 günde bir tyt denemesi çözebilirsiniz. Diğer zamanda da böyle kısa branş denemeleri çözebilirsiniz. Yani ben her gün çözüyorum diye siz de öyle çözmek zorunda değilsiniz. Peki konularınız bitmediyse nasıl çalışabilirsiniz? Mesela pazartesi günü tyt denemesi yaparsınız. Salı günü atıyorum Türkçe sosyaliniz iyidir, matematik feniniz kötüdür. Sadece matematikten ve fenden branş denemesi çözersiniz. Günün geri kalanında hangi dersten konu eksiğiniz varsa o konuları çalışırsınız. Çarşamba günü Türkçe sosyal çözersiniz, fen matematik eksiklerinizi kapatırsınız. Perşembe günü yine genel tyt denemesi çözersiniz. Hani bu şekilde programınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer konularınız gerçekten çok fazla eksikse haftada bir tyt denemesi yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki sosyalden konularınız tam ama diğerlerinden tam değil. O yüzden sosyalden bir branş denemesi çözebilirsiniz. Hani konularınızı unutmamak, pekiştirmek adına. Diğerlerinden sadece konu çalışması yaparsınız. Bu şekilde istediğiniz gibi düzenleyin. tyt bu şekildeydi. Şimdi YDT'ye geçelim. Benim YDT'de de konularım bitmişti ve artık 70 üzeri yapabilmeye başlamıştım. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Birazdan netlerimi paylaştığımda göreceksiniz. Son bir ayda dalgalanmalar yaşadım. Bir gün 68 yaptım, saatlerce ağladım. Sonraki gün 78 yaptım. Yani arada bir gün var. 10 net arttırmama imkan yok. Hep de ELS dergisinin arkasındaki denemeleri çözdüm ve dergiler de ard ardaydı. Yani birinci dergiyi çözüp sonra birden 35. dergiye geçmedim. Bir günde 10 net nasıl fark edebilir? Şöyle. Ya bilmediğim çok fazla kelime çıktı, ya çok dikkatsiz okudum, ya o gün moralim bozuktu, hiç yapmak istemiyordum, böyle sallamasyon yaptım. Hepsi olabilir. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama sizin de böyle oluyorsa gerçekten üzülmeyin, boş boşuna ağlayıp kendinizi yıpratmayın. Ya gününüz gününüze tutmayabilir. Dediğim gibi o gün çözmek istememişsinizdir, dikkatli çözmemişsinizdir, çok fazla gürültü olmuştur. Her şey olabilir yani. Sonuçta YDT okuduğunu anlama sınavı. Ya o gün anlayamamış olabilirsiniz. O yüzden sadece bir tane deneme netinin sizin ne kadar iyi olduğunuzu belirlemesine izin vermeyin. Atıyorum son 10 denemenizin ortalamasını alın. O şekilde ilerlediniz mi, ilerlemediniz mi görmeye çalışın. Bu noktada eğer YDT'niz iyiyse tyt denemelerine ağırlık verebilirsiniz. TYT'niz iyiyse ydt denemelerine ağırlık verebilirsiniz. Benim TYT'm daha eksik olduğu için ben TYT'ye ağırlık vermiştim. Her gün tyt yaptım ama her gün ydt yapmadım. YDT'yi 2-3 günde bir yapmaya çalıştım. Dediğim gibi düşüşler oluyordu fakat ben Çıkmış sorularda iyi yaptığım için tamam artık yapabiliyorum. Bu düşüşlerimin sebebi ELS, hani onun zor olması diye düşündüm. Ve sınavda da zaten 75 yaptım. O yüzden şu ana kadar çıkmış soruları çözmediyseniz, başka yayınları çözdüyseniz bir tane çıkmışlardan çözün. Hani arada çok fark varsa, çıkmışta daha iyi yaptıysanız demek ki normalde çözdüğünüz deneme sınavdan daha zor. Eğer YDT'de konularınız bitmediyse deneme sıklığını düşürebilirsiniz. Yani her gün değil 2-3 günde bir çözebilirsiniz. Deneme çözmediğiniz günlerde mutlaka paragraf ve skills çözün. Kelime eksiğiniz varsa kelime öğrenin. Son aylarda preposition ve phrasal verb çalışabilirsiniz. Her gün 10-15 dakikanızı ayırarak bayağı şey öğrenebilirsiniz. Ve onları genelde cümle içinde kurmaya çalışın. Ya da bir phrasal'ın arkasına bir kelime getirmeye çalışın. O şekilde ezberleyin. Böylece daha çok aklınızda kalır. Ve soruda gördüğünüzde de ha tamam ya bu buydu diyebilirsiniz. YDT'de eğer belli bir nette sabit kaldıysanız şunu deneyebilirsiniz. Bir tane deneme yaptınız ve o denemede atıyorum paragraf tamamlamadan, cümle tamamlamadan ve yakın anlammadan yanlışlarınız çıktı. Çözebiliyorsanız o gün ya da bir sonraki gün o 3 soru tipinden atıyorum 15-20'şer soru çözün. Ama soru çözmeden önce bence soru çözümü izleyin. Yani sorulara nasıl yaklaşacağınızı öğrenin. Ondan sonra o soruları çözün. Bir de şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum 20 soruyu hemen çözmek yerine önce 10 soruyu çözün. Ondan sonra onları kontrol edin. Nerelerde yanlış yaptığınızı görün. Diğer 10 soruda o yanlışları tekrar yapmayın. Aynı şekilde gramer konularından yanlışlarınız çıkıyorsa yine onlardan çözebilirsiniz. YT gibi burada da şunu yapabilirsiniz. Yani birden o konudan 50 soru çözmek yerine onu yine birazcık bölümlere ayırın. Mesela bugün 10 soru çözün. 2-3 gün sonra bir 10 soru daha çözün. Yani aralıklarla tekrar edin. Sanırım söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi de deneme netlerime geçelim. Ben bu son bir ayda yayın olarak Altın Karma, Ünlüler Karması ve 3-4-5 çözdüm. Bir de son olarak son 3 yılın tyt çıkmışlarını çözdüm. 25 Mayıs'tan başlayalım. Önce Altın Karma ile başlamıştım. 25 Mayıs'ta Altın Karma'dan 1'e yayınlarını çözmüşüm ve 76-25 netim çıkmış. Türkçeden 36-25, sosyalden 15-25, matematikten 10-75, fenden de 14-50 netim var. Daha sonra 26 Mayıs'ta Özdebir yayınlarını çözmüşüm. Onda da 85-25 netim var. Demek ki birey daha zormuş. Çünkü hani bir günde o kadar net arttırma mümkün değil. Onda da Türkçeden 37-50, sosyalden 16-75, matematikten 22, fenden de 9 net yapmışım. Daha sonra 27 Mayıs Test Okul yayınları ve 95,5 netim var. Türkçe 31-25, sosyal 16-25, matematik 33, fen de 15. 28 Mayıs'ta yani doğum günümde bile deneme çözmüşüm. Fen Bilimleri Yayınları 87 net, Türkçe 36-25, sosyal 17-75, matematik 21-50, fen de 11-50. 29 Mayıs'ta TYT genel denemesi çözmemişim ama büyük ihtimalle branş denemeleriyle onu kapatmışımdır. 30 Mayıs'ta FDD Yayınları 81 net, Türkçe 32-75, sosyal 16-75, matematik 17-75, fen 13-75. 1 Haziran Kavram Yayınları 67-75. Bunu hatırlıyorum. Kavram Yayınları gerçekten çirkin hazırlanmış bir sınavdı. Hani ne matematiği ne Türkçesi hiçbir şey benzemiyordu gerçek sınava. O yüzden bayağı kötüydü. Türkçe 27-50, sosyal 15-50, matematik 11-75, fen de 13 netim var.
2 Haziran 3-4-5 yayınları 92.75, Türkçe 36.25, Sosyal 15, Matematik 27.75, Fen 18.75. 3-4-5 için şunu söylemek istiyorum. Benim çözdüğüm denemede kolaydan başlıyordu. Daha sonra yavaş yavaş artıyordu. Biliyorsunuz 3-4-5'te seviyeleri yazıyor. Orta seviye olanları da ÖSYM'ye yakın oluyordu. Fakat 2021'den sonra şöyle güncellemişler. Artık kolay denemeye kolay ortadan böyle biraz daha ortaya yakından başlıyor. Yani zorluklarını arttırmışlar. 22'de nasıl geleceğini bilmiyoruz tabii ki. Bence de artık normalden daha zor denemeler çözmek gerek. Çünkü ben sınava çalışırken şunu yaptığımı hatırlıyorum. Mesela zor bir soru geliyor. Ben zaten bu sınavda çıkmaz deyip o sorunun soru çözümünü bile izlemiyordum. Fakat 2021'de gördük ki tamam, yani özellikle matematik kısmında zor sorular da gelebiliyor. O yüzden mutlaka zor olsa da soruların soru çözümlerini izleyin ve anlamaya çalışın. 3 Haziran Açı Yayınları 79.50, Türkçe 38.75, Sosyal 14, Matematik 18.25, Fen 8.50. Sonra 4 Haziran 3-4 Yayınları 69.50 net. 3D de zormuş. Türkçe 35, Sosyal 14.25, Matematik 11.25, Fen 9. 5 Haziran tyt 2018'i çözmüşüm ve 103.25 netim var. Türkçe 38.75, Sosyal 20, Matematik 30.25, Fen 14.25. 6 Haziran Aydın Yayınları 79 net. Türkçe 25.25, Sosyal 16.50, Matematik 23, Fen 14.75. Yani <laughs> Türkçem ve matematiğimin en yakın olduğu deneme bu herhalde. 8 Haziran Kronometre Yayınları 82 net, Türkçe 33.75, Sosyal 15.25, Matematik 20.50, Fen 12.50. 9 Haziran Yayın Denizi Yayınları 82.5 net, Türkçe 35, Sosyal 14.25, Matematik 22.75, Fen 10.50. 10 Haziran Test Okul Yayınları 92.50, Türkçe 35.25, Sosyal 20, Matematik 23.50, Fen 13.75. 11 Haziran tyt 2019 99.25 net var. Türkçe 36.25, Sosyal 18.75, Matematik 28.75, Fen 17.50. 12 Haziran 3-4-5 Yayınları 90 net. Türkçe 34, Sosyal 15.25, Matematik 25.75, Fen 15. 13 Haziran tyt 2020 94 net ama ben bunu 165 dakika değil de 135 dakika ile çözmüştüm. Unutmuştum çünkü. Hatırlıyorum, matematikten daha dönmek istediğim sorular vardı ama süre yetmediği için dönememiştim. Yani artı 30 dakika olsa matematikten bir 4-5 net daha gelirdi diye düşünüyorum. O yüzden bunu 95 değil de böyle 99-100 olarak kabul edebiliriz bence. Türkçe 36.50, Sosyal 18.75, Matematik 25.75, Fen de 13. Gördüğünüz gibi çıkmış sınavlardaki netlerim normal denemelerden çok daha iyi. Hani 94'ün altına düşmemişim ama sınavda birazdan göreceksiniz çok daha düşük yaptım. O yüzden ben sınava çok girmiştim, özgüvenli girmiştim. Yani ben bütün çıkmışlarda gayet yüksek yaptım. Bunda da yüksek yapabilirim diye düşündüm. Ama öyle olmadı. Ya Allah'tan sadece bana değil herkese zor gelmiş. O yüzden sıralamalar da ona göre geldi. Hani nispeten iyi bir sıralama yaptım yine. Devam edelim. 14 Haziran Özdebir Yayınları 88.25 net. Türkçe 36.25, Sosyal 16.25, Matematik 21.50, Fen 14.25. 15 Haziran Hocalara Geldik Yayınları 80.75, Türkçe 36.25, Sosyal 15.25, Matematik 19.50, Fen 9.75.
16 Haziran Kafa Dengi Yayınları 94-75 net, Türkçe 35-25, Sosyal 16-75, Matematik 27-75, Fen 15. 18 Haziran 3-4-5 Yayınları 97-25, Türkçe 37-50, Sosyal 17-50, Matematik 25-50, Fen 16-75. 21 Haziran 3-4-5 Yayınları 92-25 net, Türkçe 34, Sosyal 12-75, Matematik 25-75, Fen 15-75. Siz de biliyorsunuzdur 3-4-5'e genelde sınava en yakın deneme diyorlar. O yüzden ben de hani bütün denemelerini çözdüm ve hepsinde sanırım hepsinde 90 üzeri net yaptım. Evet, hepsinde 90 ve üzeri net yapmışım. Bu yüzden gerçek sınavda da yüksek bir şey yapacağımı düşünüyordum. Bu beni çok yaraladı, fark ettiniz mi? <laughs> Gerçekten çok büyük bir özgüvenle girmiştim. Hani ben elimden gelen her şeyi yaptım. Son denemelerim de bayağı yüksek geldi diye düşünmüştüm ve şimdi son darbe 26 Haziran tyt 2021 76 net. Türkçe 33-75, Sosyal 19, Matematik 12, Fen 13-25. Matematik dışında çok bir fark yok yani normalden. Türkçe son zamanlara göre bir tık daha düşük gelmiş. Ama matematik gerçekten gördüğünüz gibi çok büyük bir hayal kırıklığı. Ama şöyle, benim henüz bakmaya cesaretim olmadı ama hatırladığım kadarıyla. Şimdi 18, 19, 20 ve 21'in sorularını yan yana koyun. Bütün kitapçıkları açıp. Gerçekten matematik sorularının öncekiler gibi olmadığını göreceksiniz. Bundan sonra da matematik soruları böyle gelebilir. Sizi hani korkutmak için söylemiyorum ama buna hazırlıklı olun. Eğer sınavda da gerçekten zor bir matematikle ya da şimdi süre arttı, zor bir Türkçeyle karşılaşırsanız panik olmayın. Çünkü eğer gerçekten zor geldiyse sadece size değil herkese zor geliyordur. O yüzden kendinizi şey yapmayın, yani sınav anında strese sokmayın ve sınavdan sonrasında da kendinizi benim gibi yıpratmayın. Yani tüm gün boyunca ağlamayın. Size çok zor geldiyse herkese zor gelmiştir. Sıralamalar da ona gelir. Sonuçta hani sıralamaya göre giriyoruz. Puana ya da netlerimize göre değil. O yüzden sıkıntı yapmayın. Şimdi YDT'lere geçelim. TYT'ye göre dediğim gibi YDT'yi daha az yaptım. Böyle 2-3 günde bir falan. Hep ELS ve ydt çözmüşüm bu arada. ELS 5. deneme 66-75. 25 Mayıs ELS 5. deneme 77-75. Gördüğünüz gibi 66, 75, 77, 75. Yani 11 net var arada ve sadece 2 gün var. Demek ki 23 Mayıs'ta çok düzgün bir kafayla çözmemişim. Böyle olmuş. Sonra 27 Mayıs ELS 28. dergi 66-25, 30 Mayıs ELS 26. dergi 67-50. Yani 70 üzerine, bazen 70 üzerine nasıl sabitledin diye sorular geliyor. Sabitleyemedim. Yani Mayıs ayına gelene kadar sabitlediğimi düşünüyordum ama sabitleyememişim. Daha sonra 8 Haziran ydt 2018'i çözmüşüm. 75 net. 13 Haziran ydt 2019'u çözmüşüm. 77-50 net. 14 Haziran ELS 9 72-75, 15 Haziran ELS 11 70 net, 16 Haziran ELS 12 71-25, 19 Haziran ydt 2020 77-50, 21 Haziran ELS 13 71-50 ve 27 Haziran ydt 2021 75 net. Bu şekilde YDT'yi de kapatmışım. Benim o 68-78 dediğim sanırım 23 Mayıs'tan daha önceydi. Orada yani Mayıs ayım benim gerçekten çok saçma bir dalgalanma ayımdı. Resmen şöyle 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 gidiyordu. Hiç düzgün bir şeye oturtamamıştım.
Yani bunda ELS'nin de şeyi var birazcık. Çünkü hani normalden daha zor. Bunun dışında Akın Dil, Moda Dil, Dilko, K4 İngiliz, YDS Publishing de çözebilirsiniz. Bence farklı denemeler çözmek daha iyi. Ama benim elimde bir sürü ELS dergisi ve denemesi vardı. Hani para verip almıştık 11. sınıftayken. O yüzden ELS dışında bir şey çözemedim. Eğer netleriniz bir türlü artmıyorsa elinizdeki dergiler çok zor olabilir. Hani sınavdan zor olabilir. Bir de çıkmış soruları çözün. Hani bir iki tane çıkmış soru çözün. Onlar sizin gerçek seviyenizi gösterecek. Kendinizi sıkmayın, üzmeyin. Yanlış yaptığınız soru tiplerinin üzerine gidin. Eksik konularınızı tamamlayın. Her gün paragraf çözün, kelime öğrenin. Bu şekilde netleriniz artacaktır. Sınava kadar emin olun. Yani önümüzde evet az bir süre kaldı ama gerçekten bir şeyler yapmak, kendini geliştirmek isteyenler için de yeterli bir süre. Bu şekilde umarım faydalı bir video olmuştur. İçinizi birazcık rahatlatabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni basmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.